Herkese merhabalar. Gece nöbetinden çıktım. Uykusuzum, kötü görünüyor olabilirim. Kusuruma bakmayın. Aklıma gelmişken konuyla alakalı birkaç şey söylemek istedim. Bir Türkiye-Almanya kıyaslaması olmuş olacak. Şimdi Türkiye'de de Sağlık Bakanlığı'nda çalışırken gece nöbetlerine katılıyordum. Gece nöbetlerinde çalışıyordum. Maalesef acil laboratuvarına hizmet verdiğimiz halde devlet bize normal gündüz mesai ücreti veriyordu. Yani o zamanlar 2018 yılı için gecelik saat başı 13 lira alacağımıza 8 lira gibi bir şey alıyorduk. Dolayısıyla hakkımız yenmiş oluyordu. Emeğimiz sömürülmüş oluyordu. Şimdi Almanya'da durum nasıl? Almanya'da gece nöbetlerine herkes zil takıp oynayarak gidiyor diyebilirim. Evet, gece nöbeti zordur. Gece çalışmak insanın uyuması gereken saatte mesai yapması zordur. Ama Almanya buna teşvik ediyor. Çünkü vergilendirme sistemini güzel ayarlamışlar. Gece nöbetlerinde çalıştığımızda vergi kesintisi çok çok az oluyor. Dolayısıyla ne kadar gece nöbeti tutarsanız aylık geliriniz o kadar fazla oluyor. Bu arada size çevreyi göstermek istiyorum. Şu arkası hastanenin bahçesiydi. Kuş seslerini duyuyorsunuzdur muhtemelen. Bu arkası da gölümüz. Nöbetten çıkıp şu manzarada, şu kuş cıvıltıları arasında eve yürümek zaten bütün yorgunluğunu alıyor insanın. Evet, böyle bir kıyaslama yapmak istedim. Bir sağlık emekçisi olarak, bir biyolog olarak yıllarca emeğim sömürüldü Türkiye'de. Gece nöbetlerimin karşılığını alamadım. Boş yere uykusuz kaldım. Şimdi burada mutlu muyum? Evet, mutluyum. Gece nöbetlerine üşenmeden geliyorum. Çünkü emeğimin karşılığını alıyorum. Ve bir konu daha var aklımda. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi şöyle bir şey oldu. Almanya'da geçenlerde bir gün yıllık izin kullandım. Ve o bir günlük izin kullandığım için devlet bana para verdi. Alman devleti bana para verdi izin kullandığım için. Türkiye'de nasıl oluyor? Şimdi bu aldığım para kalıcı mı bilmiyorum. Şirkete sordum. Dedim ki bu para ne için yattı? Bordromda çünkü açık açık görünüyor. Tatil yaptığınız için para diye. Şirkete sordum. Muhasebeci de onayladı. Evet dedi. İzin kullandığın için bu parayı aldın dedi. Bilmiyorum sürekli olacak mı? Bilmiyorum uzun tatillerde de alacak mıyım uzun izinlerde? Türkiye'de nasıl oluyor sistem? Hemen bir karşılaştırma yapayım. Şimdi memur maaşları çok az. Kimse kusura bakmasın, kimse de fazla demesin. Diyen de aşağı yorumlara yazsın, ağzının payını vereyim. Memur maaşları çok az.
Devlet de bunun farkında. Ama emekliliğe yansımaması için bize iki kalem altında, hatta üç kalem altında maaş veriyor. Mesela araziye çıkan milli parklarda çalışan bir biyolog için ya da mühendis için arazi parası var. Benim çalıştığım Tarım Bakanlığı'nda şöyleydi. Tekrardan merhabalar. Dün şarjım bittiği için video yarım kaldı. Kalanını da yine göl kenarında güzel bir yerde çekmek için bekledim. 2 günde bir videoyu anca çektim anlayacağınız. Nerede kalmıştım? Demiştim ki benim çalıştığım bakanlıkta şöyle oluyor. Maaşımızın haricinde bize günlük şu an 30 liraydı galiba, kontrol muayene ücreti veriliyor. Gelen numuneleri muayene edip kabul ettiğimiz için sanırım, bilmiyorum. Böyle bir para veriliyor bize. Devlet bunu muhtemelen maaşımız düşük olduğu için bize veriyor. Maaşlarımızda biraz iyileştirme yapmak için. Yoksa devlet niye böyle bir para versin? İşe gitmediğiniz günlerde bu günlük 30 liranızı alamıyorsunuz. Sadece işe gittiğiniz günlerde alabiliyorsunuz. Birçok kurumda da idarecinin size mobbing yapmak için, sizi terbiye etmek için bunu kullanıyor. Mesela okula gidiyorsunuz diyelim. Bir yandan çalışıyorsunuz, bir yandan okuyorsunuz. En az 5 saat, bu parayı almak için en az 5 saat kurumda olmanız gerek. En az 5 saat kurumdasınız, 6. saat okula gidiyorsunuz, 2-3 saatlik derse gideceksiniz. İdareciniz o parayı hak ettiğiniz halde size vermiyor mesela. Sizi bu parayla terbiye ettiğini zannediyor, size mobbing yapıyor. Yani işin özeti, işe gitmediğiniz günlerde alacağınız paranın belli bir miktarını alamıyorsunuz Türkiye'de. Almanya'da ise işe gitmediğim için, izin kullandığım için Alman devleti bana para verdi. Günlüğüne 10 euro para verdi. 10 euro çok bir para olarak görünmeyebilir ama yani 2-3 günlük, belki bir haftalık mutfak masrafınızdır. Bir markete giriş çıkışta hemen hemen 10 euro, 12 euroya, 15 euroya bir sürü şey alabiliyorsunuz. Az da bir para değil yani. Evet, bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Nöbetten çıkınca aklıma gelmişti ve sıcağı sıcağına sizinle paylaşmak istemiştim. Çalışma hayatı üzerine söyleyeceğim başka şeyler de var. Bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Onu da başka bir videoda yine sizlere anlatıp içimi dökmek istiyorum. Hem karşılaştırma yapmış oluruz, hem Almanya'daki durumu görmüş olursunuz. O zaman diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.